Merhabalar, bugün Başiskele Yeşilkent'te beş villadan oluşan butik bir site içerisinde kendine özel bahçesi ve kendine özel yüzme havuzu olan villamızın tanıtımındayız. Villamız dört oda bir salondan oluşmakta. Giriş katında mutfak, salon, kendine özel banyosu olan bir oda ve tuvalet bulunmakta. Üst katta ise banyo, çamaşır odası, iki oda, giyinme odası ve ebeveyn banyosundan oluşan yatak odamız bulunmakta. Villamızla ilgili detaylı bilgi sahibi olmak için bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tanıtım klibimizi beraber izleyelim.